Evet arkadaşlar, bugün Demir Yaki'yi bir lavuğa denk geldik. Oynadık kumarımızı, paramızı geri vermedi.
Vermeyen kumarcı ayar.
Aynen öyle. Tekel baskını yapıyoruz şu an.
Aa! Hamza ne yaptın ya?
Kanka pardon ya.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım esirgesin Hamza. Şimdi adam sana tek atacak.
Oh! Oh!
Hamza Allah kahretsin seni ya. Kanka ya. Dur adama tek attım, belki kabul eder. Oğlum sen beni niye öldürüyorsun ki?
Art var. Furkan.
Kanka bir de artlı ananı satayım. Kanka adam sıkılana kadar onu öldür.
Güç bitti.
Yo ya sıkıntı olmaz.
Gökmek çekmesin.
Çeksin. <laughs> Öldür. O seni daha öldüremez. Seti bırakacak yani komple. Kanka oradan bana korde versen. Sancak diyor.
19 15 işte.
Kanka oh 5000 blok yüreğine kadar dayanır mısın?
Bilmiyorum kanka.
İyi ben yolculuğa çıkıyorum o zaman dur.
<laughs>
Yemek alayım da. Yemek yokmuş. Yemek yokmuş ki.
Bladuşki, bladuşki.
Kanka 19.000 mi diyor? Oha 8000 blokmuş kanka.
Açamam, açamam. Kanka burada bir şeyler var ya.
Kanka önce bir şey diyeyim daha hiçbir şey yok onun. Artlı sete giydi o. Oğlum mouse oyuna çıksana. Allah'ım yarabbim salaklığa bak.
Ben görmedim oğlum.
<laughs> Gerizekalısın ki sen.
Ölmedim inşallah.
Yok mal adam sana vurmadıysa ölmezsin. Ama tam o anda vurduysa cici.
Hadi.
<laughs>
Oho.